Ne yapalım, bir yerlerde bir çay may falan mı içsek ya?
Ay yok, geç kalırım şimdi, çok işim var.
Ya boş ver, acele etme ya. Ben öğleden sonraya kadar kendime izin verdim. Sen de kendine izin ver. E ben 26'sını konuşalım biraz.
Daha çok konuşuruz. Vaktimiz var. Bence ben şu Zeynep'i kudurtmadan hemen yanına gideyim.
Ya boş ver, bir iki saat idare etsin o da ya.
Hı, tam adamına söyledim. Zaten üstüme atlamak için yer arıyor. Kıskandığını belli etmeyecek güya ama bizi birlikte görünce bozuluyor. İş yüzünden gıcıklık çıkartıyor sürekli. Ay yani Cemre gerçekten olaysın. O bir kere ak değil kara. Sürekli böyleyiz.
Yani gerçekten Cemre olaysın ha. Kızın da günahını alıyorsun. <laughs> Ya geldi geçti artık yani, tamam.
Efendim?
Bence kıskanmıyordur artık.
Ha, sen öyle san. Biz yüzükleri takınca dikenli tele döndü. Durmadan zorla takılıyor. Ha tabii sen fark etmiyorsun çünkü senin yanında oynuyor Kuzey. Ben de onun geçtiği yollardan geçtiğim için neler hissettiğini, nasıl kıskandığını tahmin edebiliyorum. Ama ben batırmadım kimseye dikenlerini. Keşke batırsaymışım. Kaç kere benim gözümün önünde öpüştün Zeynep'le. El ele böyle sarmaş dolaş yürümeler, koltukta otururken elini omzuna atmalar falan. Bir kere daha, bir kere bile onun yanında benim elimi tutmadın. Kuzey ben kime diyorum?
Pardon ya, tünele girdim de çekmiyor.
Ha, işine gelmeyince çekmez tabii.
Ah!
Acıdı mı?
Acıdı.
Yalancı.
Ya sen neden bu kadar kıskançsın? Çok çirkin olduğun için mi bu kadar kıskançsın? Hı?
Öf, Kuzey yapma. Sarı ne olacak?
Akşama Zeynep'leri çağırmadın inşallah.
Yok artık.
Ne bileyim ya, bilemem ki yani. Çağırırsın çağırırsın. Ben bu durumdan biraz zevk aldığını düşünüyorum.
Kuzey saçmalama lütfen. Uğraşma artık benimle. Hadi biraz hızlanalım, zaten Zeynep'le çalışacağım daha. Sonra eve gideceğim. Daha bir yıl eksik var. Onları halledeceğim. Çok iş var.
Ya abartma işte, alt tarafa ailece bir yemek yiyeceğiz ya. Annene de söyle, sıkıntıya sokmasın kendini.
Ay, bir de ev bakacaktı şimdi, o emlakçıya gidecekti falan. Ona göre 9 çarşambası bir araya girmiştir.
Sabahleyin bu taraftan güneş alıyor. Öğleden sonra bu cepheden güneş alıyor evimiz. İki oda bir salondur. Temizdir ve ferahtır. Eşyalı da kiralıyoruz evi. İsterseniz eşyaları mal sahibiyle konuşup boşaltabiliriz.
İşte bakın görüyorsunuz yine ev için arıyorlar. Pardon. Efendim? Evimiz çok temizdir. Evet buyurun. İki oda bir salon. Merkezi sistem değil. Hayır kombili.
Merhaba.
Aa.
Affedersiniz, içeride olduğunuzu bilmiyordum ben sizin.
Ay Ömer Bey. Ay, yo, yo, rica ederim. Şeyciğim,
Tabii. Depozit istiyorlar.
Siz mi tutacaksınız yoksa burayı?
ne bileyim artık kısmet. Bizim mal sahibi evi müteahhite vermiş de çıkın dedi bize. Ben de öyle ufak ufak ev bakıyorum. Sonra buraya getirdi işte emlakçı beni. Ay ben bilmiyorum tabii, tamamen tesadüf sizin evinizin.
Ne güzel bir tesadüf. Ev aradığınızı bilsem aslında daha önce söylerdim buranın kiralık olduğunu size.
Ama hiç görüşemedik ki.
Haklısınız, ben ailevi işlerle uğraşmaktan tabii.
Evet. Ben de yoksunuz sanıyordum. Beyefendi de öyle söyledi zaten.
Yeni geldim.
Öyle mi? Hayır, zaten karavandan anlıyoruz. Burada mısınız, değil misiniz? Bir bakıyorum karavan orada. Ah diyorum Ömer Bey burada. Sonra vurun, bir ses duyuyorum. Ömer Bey esmiş gitmiş. <laughs>
İzmir'de bir kazıdaydım, öyle bırakamıyorum tabii. Arada işlerimi halledip geliyorum, sonra tekrar geri dönüyorum İzmir'e.
Ne kazısı, çok affedersiniz.
Arkeoloğum ben.
Aa! Ay! Öyle mi?
Evet, yıllardır bir projenin başındayım orada.
Ay, ay ben şimdi... <laughs> O karavan ondan yani. Ay çok özür dilerim ama ben de diyorum ki bu doğru düzgün adam niye böyle berduşlar gibi arabalarda yatıyor?
Haklısınız, ben söyledim zannediyordum size.
Aa. Ama karınız rahmetli çok güzelmiş.
Ömer Bey siz de mi buradaydınız?
Ha, bugün geldim. Bir takım resmi işler var, onları halledip döneceğim akşam tekrar.
Yine gideceksiniz yani.
Geri dönebilmek için önce gitmek lazım.
İlla gideceğim diyorsunuz yani, öyle mi? <laughs> Ne yapalım, öyle olsun. Ben evi gördüm.
Buyurun içeri de bakalım.
Oldu. Bakayım.